Müge Anlı'daki üfürükçü Süleyman gözaltında. otuz üç yaş küçük aşkı Hilal Baltacı kendini paraladı. Müge Anlı o anları anbean paylaştı. Müge Anlı'daki üfürükçü Süleyman gözaltında. otuz üç yaş küçük aşkı Hilal Baltacı kendini paraladı. Müge Anlı Instagram hesabından o anları anbean paylaştı. on sekiz yaşındaki Hilal Baltacı ile kendisinden otuz üç yaş büyük olan üfürükçü Süleyman, Müge Anlı'yı bugün A T V canlı yayınında bir kez daha çileden çıkardı. Konya'da on altı gün önce kaybolan Hilal Baltacı ve onu kaçırdığı üfürükçü Süleyman on sekiz Ocak canlı yayınındaydı. Daha önce ailesinin baskısı nedeniyle eve dönmek istemediğini söyleyen Hilal Baltacı için hekim kontrolünden geçirilmek üzere ekipler yola çıktı. Üfürükçü Süleyman için ise emniyet güçleri harekete geçti. Müge Anlı ise, on üç Temmuz'da bu kızın manitam dediği kişi siz misiniz değil misiniz, sorusunu yöneltince aldığı yanıtla bir kez daha çılgına döndü. Canlı yayından hemen sonra emniyet güçleri Müge Anlı stüdyosundaydı. İşte detaylar. Müge Anlı'daki üfürükçü Süleyman gözaltında. otuz üç yaş küçük aşkı Hilal Baltacı kendini paraladı, Müge Anlı o anları anbean paylaştı. A T V'nin reyting rekortmeni programı Müge Anlı ile Tatlı Sert yine milyonları ekran başına topladı. Üfürükçü Süleyman geçtiğimiz günlerde on sekiz yaşındaki Hilal Baltacı'yı kaçırmıştı. Şerife ve Arif çifti, on sekiz yaşındaki kızlarının elli yaşındaki bir kişi tarafından kaçırıldığını iddia edip Müge Anlı'ya başvurmuştu geçtiğimiz günlerde. Anne Şerife Hanım kızının davranışlarındaki anormalliği seziyor. Kızının kendi kendine konuşup güldüğünü söyleyen Şerife Hanım kızı Hilal'in, beni ruhani varlıklar çok seviyor, sen yanımda olunca beni senden kıskanıyor, dediğini iddia etmişti. Kızını psikoloğa götürmek yerine üfürükçüye götüren Şerife Hanım'ın bu hareketi sonrası başlarına gelmeyen kalmıyor.